Bu videonun amacı nedir? Bu videoda başarılı bir YouTube kanalı kurmak ve gelir elde etmek için bilmeniz gereken tüm önemli adımları ele alacağız. İzleyicilerinizin ilgisini çekecek bir kanal oluşturmanın yanı sıra, YouTube algoritmasını kendinize çevirmek ve içeriklerinizi daha fazla kişiye ulaştırmak için gereken stratejileri öğreneceksiniz. Peki bu videoda neler göreceksiniz? Hedef kitlenizi nasıl belirlersiniz? YouTube'da hedef kitleni belirlemek için içerik türünü ve konularını netleştirip, kimin bu içerikten fayda sağlayacağını analiz etmelisin. Yaskani, ilgi alanları ve izleme alışkanlıklarına göre izleyici profilini tanımlayarak doğru strateji geliştirebilirsin. Kanal ismi ve tasarımınız neden bu kadar önemli? YouTube'da kanal ismi ve tasarımı ilk izlenim için kritik önem taşır çünkü izleyicilerin dikkatini çekip sizi hatırlamalarını sağlar. Profesyonel ve özgün bir tasarım, kanalın güvenilirliğini arttırır ve abonelikleri teşvik eder. YouTube'da anahtar kelimeler ile videolarınızı nasıl daha görünür hale getirirsiniz? YouTube anahtar kelimeleri videonuzun aramalarda görünmesini sağlar, bu yüzden içerikle alakalı ve popüler terimler seçilmelidir. Başlık, açıklama ve etiketlerde doğru anahtar kelimeleri kullanarak algoritmanın size önermesini kolaylaştırabilirsiniz. Bu soruların yanıtlarını adım adım öğrenerek kanalınızı profesyonel bir şekilde büyütmek için sağlam bir temel oluşturacaksınız. Ana bölüm. Adım adım YouTube rehberi. Hedef kitlenizi belirlemek neden önemlidir? Bir YouTube kanalında başarı, doğru hedef kitleyi tanımlamakla başlar. Peki hedef kitlenizi belirlerken nelere dikkat etmelisiniz? İşte birkaç kritik nokta. Kimlere hitap ediyorsunuz? İçerikleriniz genç bir izleyici kitlesine mi, profesyonel bireylere mi yoksa hobi severlere mi yönelik? İzleyicileriniz hangi tür içeriklere ilgi duyuyor? Örneğin eğitici videolar mı, eğlence içerikleri mi yoksa belirli bir alanla ilgili rehberler mi? Kendinizi bir izleyici olarak hayal edin. Sizin içeriğiniz kimin sorununa çözüm olabilir? Hedef kitlenizi belirlemek yalnızca doğru içerik üretmekle ilgili değildir. Aynı zamanda dilinizi, sunum tarzınızı ve pazarlama stratejinizi de etkiler. Örneğin eğer teknoloji odaklı bir içerik üretiyorsanız, videolarınızda teknik terimler kullanabilir ve profesyonel bir anlatım tercih edebilirsiniz. Ancak genç kitleye yönelik eğlenceli içerikler üretiyorsanız, daha samimi ve enerjik bir üslup benimsemelisiniz. İkinci kanal ismi ve profil tasarımı. İlk izlenimi güçlendirin. Başarılı bir kanal, profesyonel bir görünüme sahip olmak zorundadır. Çünkü izleyicilerinizin kanalınıza olan ilgisi ilk birkaç saniyede oluşturduğu izlenime dayanır. İşte kanal tasarımınızda dikkat etmeniz gerekenler. Kanal ismi. Kanal isminiz içeriğinizi yansıtmalı ve akılda kalıcı olmalıdır. Karmaşık ya da uzun isimlerden kaçının. Örneğin, yemek tarifleriyle ilgilenen bir kanal için Lezzet Rehberi gibi sade ama etkili bir isim seçebilirsiniz. Profil ve banner tasarımı.
Profil fotoğrafınız net ve profesyonel olmalı. Banner tasarımınız ise kanalınızın temasını ve içerik türünü yansıtmalıdır. Ücretsiz araçlar olan Canva ya da Adobe Spark gibi platformlar, etkileyici görseller oluşturmanız için harika birer seçenek. Banner tasarımınızda şu detaylara yer verebilirsiniz. Yeni içeriklerin ne zaman yayınlanacağı, kısa bir slogan ya da açıklama, sosyal medya hesaplarınıza yönlendirmeler. Hakkında bölümü. Kanalınızın hakkında kısmı izleyicileriniz için kısa ve bilgilendirici bir metin içermelidir. Bu kısımda kanalınızın ne tür içerik sunduğunu ve izleyicilerin bu kanalda ne bulabileceklerini açıklayın. Üçüncü anahtar kelimeler ile görünürlüğünüzü artırın. Anahtar kelimeler YouTube'da başarıyı belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Peki anahtar kelimeler ile videolarınızın daha fazla kişiye ulaşmasını nasıl sağlayabilirsiniz? İşte birkaç ipucu. Anahtar kelime araştırması. Doğru anahtar kelimeleri seçmek, videolarınızın arama sonuçlarında üst sıralarda görünmesini sağlar. Örneğin YouTube arama ayrına YouTube kanalı nasıl büyütülür? Yazdığınızda çıkan kelimeler anahtar kelimelerdir. Bu kelimeleri başlık, açıklama ve etiketlerde kullanmalısınız. Video başlıkları. Başlıklar izleyicilerin videonuzu tıklayıp izlemeye karar vermesinde büyük bir rol oynar. Başlıklarınız hem ilgi çekici hem de anahtar kelime içermelidir. Örneğin, yanlış başlık, YouTube kanalı. Doğru başlık. YouTube kanalınızı beş adımda büyütmenin sırları. Açıklama ve etiketler. Videonuzun açıklama kısmında videonuzun neyle ilgili olduğunu açıkça belirtin ve anahtar kelimeleri doğal bir şekilde kullanın. Etiketler kısmında ise hem geniş hem de niş anahtar kelimelere yer verin. Thumbnail tasarımı. Göz alıcı bir thumbnail yani kapak fotoğrafı tıklama oranınızı artırır. Parlak renkler, büyük yazı tipleri ve net bir görselle izleyicilerin ilgisini çekebilirsiniz. Örneğin yüz ifadeleri ve dikkat çekici bir metin kullanımı oldukça etkilidir. Kapanış. Başarıya giden yol. Bugün sizinle YouTube kanalınızı büyütmek için gereken en kritik adımları paylaştık. Hedef kitlenizi belirlemek, kanalınızı görsel olarak güçlendirmek ve anahtar kelimeler ile görünürlüğünüzü artırmak. Unutmayın, bu adımlar sadece başlangıç. Gerçek başarı, istikrarlı bir şekilde kaliteli içerik üretmek ve izleyicilerinizle güçlü bir bağ kurmaktan geçiyor. Eğer bu bilgiler size faydalı geldiyse, bu içeriği paylaşarak daha fazla kişinin bu rehberden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Kanalınızı geliştirmek için daha fazla ipucu öğrenmek isterseniz, takipte kalmayı unutmayın.